Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Yepyeni bir kahve falıyla da karşınızdayım. Her zamanki gibi sizlerin niyetine içtim, sizlerin niyetine kapattım ve sizler için fincanın yorumlarına başlayacağım arkadaşlar. Fincanın açılımına geçmeden önce sizlere her zamanki gibi birkaç şey hatırlatmak istiyorum. Kanala abone olmanızı, beğeni ve yorum yapmanızı, ayrıca zil bildirimlerinin tümünü açık olarak işaret etmenizi rica edeceğim. Böylelikle gün içinde paylaştığım videolardan haberdar olacaksınız. İkincisi ise bana ulaşmak isterseniz, benden bireysel danışmanlık almak isterseniz videonun alt kısmına yazmış olduğum Instagram sayfamdan bana ulaşabilirsiniz diyorum. Arkadaşlar, kolektife bir açılım yapıyorum. Her zaman söylediğim gibi kolektif açılımlarda bu videoya, bu fala denk geldiyseniz mutlaka sizlerin alacağı bir mesaj vardır. Her zaman dediğim gibi kendinize uyan kısımları alıp kabul edin, uymayanları lütfen evrene geri gönderin. Ara ara da tarot desteği alacağız. Tarot yardımıyla birlikte fincanımın açılımına başlıyorum o zaman. Umarım güzel mesajlar alırız arkadaşlar. Lütfen dileklerinizi tutun. Lütfen. Evet. Sizler de bakın şöyle fincanın içine. Evet, bakalım. Arkadaşlar, üçlü bir vakitten beri gözyaşı döküyorsunuz. Bir konu, bu bir konu yüzünden. Sürekli bunu düşünüyorsunuz. Sürekli kafaya takıyorsunuz ve sürekli de gözyaşı döktüğünüzü görüyorum. Bu gözyaşlarınızın ardı arkası kesilmiyor. Ama size şöyle söyleyeyim. Size bir kişi yardım edecek. Bir kişinin yardımıyla beraber bu gözyaşlarınız diniyor arkadaşlar. Ve açıkçası şöyle söylemem gerekirse, evet, zorlu bir süreçten geçiyorsunuz. Hayatınızın belki en zor dönemlerini yaşıyorsunuz ama bunlar geçiyor arkadaşlar. Bunların geçmesi için de ikili bir vakit görüyorum ben. Dediğim gibi bir kişinin desteğiyle bu gözyaşlarınız dinecek. 2 gün, 2 hafta, 2 ay. Umuyorum ki 2 gün olur. Biz öyle niyet alalım. Şimdi iki kişinin karşılıklı konuştuğunu görüyorum. Bu iki kişi karşılıklı bir şeyleri tartışıyorlar. Ve bu tartışma bir üçüncü kişi yüzünden. Kim haklı kim haksız kavgasındalar. Yani her iki taraf da kendisini haklı görüyor arkadaşlar.
Ve bir inatlık var. Bu inatlık gerçekten devam edecek. Bir müddet daha böyle bu kavga demeyeyim de daha doğru kavga demeyelim de daha doğrusu böyle bir ağız tartışması, böyle bir tartışma yaşayacaksınız. Yani karşınızda böyle sizi anlamayan bir kişi varsa bu bir müddet daha devam edecek. Beklediğiniz bir para size üçlü bir vakitte 3 vade sonra geliyor arkadaşlar. 3 gün, 3 hafta, 3 ay. Bu paranın gelişi sizi gerçekten ama çok ferahlatacak. Ve uzun zamandan beri almak istediğiniz, hayalini kurduğunuz o şeyi alacaksınız arkadaşlar. Hayal ettiğiniz bir şey var. Yani uzun zamandır almak istiyorsunuz ama maddi imkanlardan dolayı alamıyorsunuz ve bunu alacaksınız. Bu paranın gelmesiyle. İsmin içinde F harfi olan bir erkek 3 vade sonra sizin yanınıza gelecek ve siz ne derseniz onu yapacak arkadaşlar. Yani özür dileyecek, kendisinin artık haksız olduğunu, yani sizden özür dileyecek açıkçası, pişman olarak karşınıza geliyor. Bu pişmanlıktan sonra da zaten güzel gelişmeler olacak sizinle ilgili. Siz gerçekten böyle mutlu olacaksınız artık. İçinizin rahatladığını, ferahladığını görüyorum. Çünkü bunu uzun zamandır bekliyorsunuz. Şimdi burada bir yol var. Uzun bir yol. Uzun bir yolculuğa çıkacaksınız arkadaşlar. Temmuz ayının sonları gibi görüyorum ben bunu. Gitmek istediğiniz bir yer var. Bir yer var. Ve oraya gidiyorsunuz. Orada keyifli bir zaman geçiriyorsunuz. Hatta böyle belki ailenizle de gidebilirsiniz. Kalabalık olarak, kalabalık bir yere gittiğinizi görüyorum. Şimdi aklınızdaki kişinin bazı planları var. Kafası çok karışık. Sizinle alakalı bazı şeyler düşünüyor arkadaşlar. Kötü şeyler değil ama iyi şeyler düşünüyor. Aklından geçirdiği bazı planlar var. Ama bazı maddi sorunları da var arkadaşlar. Yani bir müddet daha böyle düşünecek, yani düşünmesi gerekiyor. O sorunları halleder halletmez sizinle bir konuşma yapacak. Bu konuşma beşli bir vakitte görünüyor arkadaşlar. Ve bu aklınızdaki kişinin sorunları gerçekten birikmiş, aklı, duyguları karma karışık olmuş.
Ama bir yandan da sizi düşünüyor. Sizi de aklından çıkarmıyor. Peki bu noktada tarot desteği alalım. Bakalım bize ne söyleyecek. Evet, sizi gerçekten ama gerçekten hayatında isteyen bir insan. Aklınızdaki kişi dünyasında istiyor. Bir şeyleri yoluna sokmaya çalışıyor. Bunları yaptıktan sonra da sizinle güzel bir konuşması olacak arkadaşlar. Hayatınızda çok karmaşık şeyler oluyor. Çok çok karışık olaylar, yani böyle kafanızın darmadağınık olduğunu, hayatınızda bazı şeylerin böyle yoluna uzun zamandır girmediğini görüyorum. İsminin içinde, isminde ya da soy isminde olabilir. E ya da F. Hatta belki isminin baş harfi de olabilir. Bu isimde birisiyle beraber bir konuşma yapacak. Ve bu kişiden yardım alacak. Hatta bu kişi onun öyle bir destekçisi olacak ki hayatının yoluna girmesini, o karmaşıklıktan çıkmasını sağlayacak arkadaşlar. Dörtlü bir vakitte bir haber alıyorsunuz. Çok güzel bir haber. Uzun zamandır beklediğiniz, o gelmesini istediğiniz haberi alıyorsunuz. Ben bunu işle alakalı görüyorum. İşle alakalı uzun zamandır beklentileriniz var ve bunun sonucunu alacaksınız arkadaşlar. İnşallah size güzel bir haber geliyor. Fincanda son olarak gördüğüm, hayatınızda şu an kimse yoksa, kalbiniz boşsa 5 vade sonra bir kişiyle tanışacaksınız. Yeni bir kişiyle tanışıyorsunuz arkadaşlar. Bunu kalabalık bir ortamda bu kişiyle kalabalık bir ortamda tanışacaksınız. Bir topluluk, sanki böyle bir tören. Orada tesadüfen bir tanışma olacak. Hatta böyle birileri bir üçüncü kişi tarafından da tanıştırılabilirsiniz. Bu kişinin de isminin içinde S ya da Ş harfi görünüyor. Uzun boylu, esmer tenli, uzun yüzlü, gür saçlı birisi. Evet, bu noktada da tarot desteği alalım. Bakalım bize ne söyleyecek. Evet, hatta bir vade söylüyor bize kartlar. Birli bir vakit diyor. İnşallah hayırlısıyla hayatınıza, hatta şöyle söyleyeyim, hızlı bir şekilde girecek arkadaşlar. Hayatınıza gerçekten hızlı bir şekilde yeni birisi giriyor. Şimdi fincanda gördüklerim bunlar. Bakalım tabağımıza.
Bir kişi size çok fazla fesatlık yapıyor. Kalbi böyle kötülükle dolu bir insan. Bu bir kadın. İsmin içinde M ya da L harfi olabilir. Bu kadının gözü yani kötü bakıyor arkadaşlar. Size çok fazla nazar değdiriyor. Sizin her yaptığınız işe bir negatiflik katıyor. Bu kişi sizin yakın çevrenizde. Bu kişiye dikkat edin çünkü bu kişinin etkisini alıyorsunuz ve gün içerisinde böyle işleriniz ters gidiyor. Şimdi burada üç kişi bir araya gelmiş bir konuşma yapıyorlar. Bir topluluk. Üç kişinin bir araya gelip sizin hakkınızda bir şeyler söylediklerini görüyorum. Ama kötü şeyler konuşmuyorlar. Sizin hakkınızda bir konuda sanki böyle bir karar veriyorlar. Bunlar aile üyeleri arkadaşlar. Aileden olan birileri. Sizin için bir şeyler planlıyorlar, bir şeyler düşünüyorlar. Bunu duyacaksınız. Bunu ikili bir vakitte duyacaksınız. Hatta bunu bir kadından duyacaksınız. Ben bunu muhtemelen anneniz olarak görüyorum. Bu haberi alacaksınız. Evet, burada kocaman bir 7 rakamı çıkmış. Ben bunu Temmuz ayı olarak görüyorum. Niyet alıyorum. Temmuz ayında güzel giden bir gelişmeniz olacak. Uzun zamandır beklediğiniz, uzun zamandan beri olmasını istediğiniz bir gelişme Temmuz ayında gerçekleşecek arkadaşlar. Ve siz bu olaydan sonra bir ferahlama yaşayacaksınız. Bir mutluluğunuz olacak. Kendinizde, hatta kendinize yeni bir sayfa dahi açabilirsiniz. O şekilde söyleyebilirim. Burada bir mahkeme görünüyor. Bir mahkemelik durumunuz varsa bu ikili bir vakitte sona eriyor. Ama bu iki celsede olacak arkadaşlar. Hemen bir celsede bitecek bir mahkeme değil. İki kere gideceksiniz. İkincisinde sonuç alacaksınız ve bu sizin istediğiniz şekilde olacak. Ben bu davayı bir miras, böyle bir mal paylaşımı gibi görüyorum. Eğer böyle bir şey bekliyorsanız dediğim gibi olacak. Gerçekleşecek ve sizin istediğiniz şekilde gerçekleşecek. Peki bu noktada da bir tarot desteği alalım. Evet, sizin istediğiniz gibi gerçekleşiyor. Kendinizi çok güçlü hissedeceksiniz. Bu sonucu aldıktan sonra da bir ferahlama hayatınıza girecek. Şimdi son olarak da tabakta gördüğüm Kelebeklerin sizin başınızın üstünde uçtuğunu görüyorum. Size gelecek güzel haberler, güzel gelişmeler ve kısmetlere bunu yoruyorum arkadaşlar. Kısmetli bir döneme giriyorsunuz. Ve daha doğrusu böyle dışarıdan gelen haberler olacak. Hane dışından gelecek bazı haberlerle beraber kısmetli bir döneme gireceksiniz. Hayırlısıyla hayatınızda da güzel gelişmeler olacak. Bunun için de bir vade var. Bir gün, bir hafta, bir ay ya da ayın belirli bir vaktinde dileğiniz neyse bu gerçekleşecek arkadaşlar. Sanırım gördüklerim bunlardan ibaret arkadaşlar. Umuyorum ki güzel yerlere güzel mesajlar iletmişizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı unutmayın diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla, huzurla ve mutlulukla kalın canlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.